Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yerdeyim. Ee, Akame'nin hesabındayım. Yani Los Angeles'taki hesabındayım. Yani Los Angeles serverındaki. bin beş yüz kupon var. Ben bir şey yapmıyorum, sen harca dedi. Ben de harcayayım dedim. Şimdi öncelikle ninjalarına bakalım. Bendekiyle benzer ninjalar var ama bende Konan falan yok. Konan yoktu mesela. Şey de yok. Şu da yoktu galiba. Neyse, bundan daha önemli şeyler var. Buradaki ninjalar zaten şey olabiliyor. Ama buradaki ninjalar şuradaki oyunda her zaman görebileceğiniz şeyler değil. Ee, gördüğünüz gibi oyunun bence en güçlü ninjalarından biri. Blood Potion, Blood Potion, evet Blood Potion. Ee, Blood Possession, Possession Hidan. İşte değişik bir şey ama değişik bir şey dedim yani her roundda şey vuruyor. Ee, zaten birazdan savaşa girince görürsünüz. E, Talents'ı şey yapacağım. Earth Steel Super Lightning Shoulder Jutsu yapacağım. E, bunu Purifying yapabilirim. Hiç kombolara bakmadım. Bunu bu yapabilirim. Pose of Duel yapabilirim. Bu neymiş? Gerek yok. Tamam, böyle yapalım. E, summon'larda başka bir şey var mı acaba? Yok. King of Hell. Ginkaku var bir de, koysam mı acaba? Beni Hisago Absorption. Causes damage to selected units immobile. Hareket ettiremez diyor. Um, Jason will add an... Allah Allah. Kage ninjalara damage yüzde elli arttırıyormuş. Bunlar bildiğiniz gibi Q B'nin çarp. Ama ben bu takımla girmek istiyorum. Hem şeyden dolayı Hidan'ı şuraya koyup bir özelliklerine bakayım. Evet, hem bu Akatsuki şeyini arttırıyor. Ee, bir de şu benim ana karakteri şuraya koyayım. Çünkü ilk olarak onun şey yapmasını istiyorum. Bu arada hemen şu kuponu şey yapayım. Harcayacak bir şey varsa. Gördüğünüz gibi bizdeki event'ın aynısı, e, Minato veriyor. Sasori veriyor. Deidara veriyor. Playboy Sasuke veriyor. E, eğer harcanacak başka bir şey yoksa onu alabilirim. Burada Raikage veriyor.
Wheel of Fo- Aa. Wheel of Fortune'u harcayabilir miyim acaba? Orochimaru Akatsuki mi? O neymiş ya? Bir on tane çekeyim buradan. Ne çıktım? Summoning Scroll, Seal Scroll, Eye vermiş bir tane. Güzel. Ee, bu ne? Bilmiyorum hiç. İlk defa gördüm. Şey hali. Akatsuki hali. Akatsuki hali mi varmış? Neyse onu da görmüş olduk. Çektik, bakalım neler çıkacak. Şurada Sakura Festival var. Ee, bu da Kinkaku veriyor galiba. Şurada şey çıkıyordu. Seal Scroll düştü galiba. Şuradan çekelim. Bir şey çıkmadı. Bu hem arena videosu hem de şöyle bir şey açma videosu olsun. Çünkü bu tarz videoları herkes çok istiyor. Hani kavga et, fight yap falan filan. Ben de öyle yapayım dedim. Ee, diğer arena ne zaman sıfırlanacak şu an tam bilmiyorum. Kaç saati var? sekiz saati var. Ee, Avrupa'da da bir saati kalmıştı. Ona da gelecek ninjalara göre çekerim. Saçma sapan şeyler gelirse çekmem. Bana e, güçlü ninjalar lazım. Böyle e, benim de ilgimi çekebilecek şeyler. O zaman şunu çekelim. Sandık neler veriyormuş bakalım. Gördüğünüz gibi Sasori, yüz Puppets Performance, Hashirama Senju. Çekelim bakalım. yüz tane yok, yüz tane alamam. Arkadaşlar e, demin çok kötü bir şey oldu. Herkesten özür dilerim. Kusura bakmayın. E, kayıt patladı. Ben e, beş tuşuna şeyi koymuşum. E, videoyu sonlandırı koymuşum. O yüzden şuradan e, satın alırken beşe bastığım için e, video sona erdi ama önemli değil. Şunlar çıktı. Mission e, Box, Attack Magatama falan. Saçma sapan şeyler çıktı. Hiç öyle değil. Şunları aldım. O, o tarafı da gittim. Ya buradan hiçbirini alamadığım için yirmi tane Playboy Sasuke aldım. O da yetmedi zaten. Başka bir şey yapmadım önemli. Hmm. Benim rankım kaçmış? Ne veriyormuş? Magatama veriyor. Point reward. Aa, iki tane daha verdi. İki tane daha açalım hadi. Şundan niye veriyorsun ya? Ondan istemiyorum. Tamam, böyle verdim. Umarım tekrar aynı hata yapmam. Arkadaşlar bu videonun en önemli yerine gelelim. Arena. Ee, başta şeyi atabilirim belki de. Oyunun en güçlü ninjası diye. Kinkaku'yu koysam mı ya? Kinkaku, Kinkaku.
Kinkaku'yu koysam mı sizce? Şunu zaten önceki videomda göstermiştim. Kinkaku'yu koyayım. E, Training Battle'dayım. Oyunun en iyi ninjası bana göre şu Hidan arkadaşlar. Yani şu anlık bana göre. Niye? Çünkü e, E U'da şey yok. Hani E U'da da yok. Türkiye'de zaten hiç yok şey. E, Kurama Naruto. Hani işlevsellik açısından ben başlığa şey yazabilirim. E, oyunun en güçlü ninjası yazabilirim. Zaten arena videolarını çok istiyordunuz. Ben de adamda da var zaten. O da aynı şeyle girmiş. Ben onun şeyine dalacağım. Hidan'ına. Gördüğünüz gibi Hidan'ın skill'i böyle arkadaşlar. üç kişiye tag oluşturuyor. O da bana oluşturdu. Ama onun şeyi var. Onlu combo yapmış. Gördüğünüz gibi dört kişiye vurduğu damage'i görebilirsiniz. Ama canım çok gitti. Bakalım Kinkaku'nun skill'i nasıl bir şeymiş.
元気になって。
Dandikmiş. Hoşuma gitmedi şu an. Bir de Konan'ın skill'ini attı.
ひがみの舞。消えなさい。行きます。
Ana karakter mi? Umarım o skill'i engellemez diyecektim. Hidan ölmüş.
元気になって。
Kötü oldu. Çıkacağım bu maçtan. Çünkü kaybettim. Bu arada niye öyle tek yedim ve bu Kinkaku niye böyle dandik anlamadım. Şunu alayım bari. Şöyle bir şey mi yapsam? Nasıl bir şey yapsam? Onlu combo lazım bana. Ya da bir dakika hemen size tekrardan combo sitesini göstereyim diyecektim. Neydi combo sitesi ya? Combo sitesi neydi ya? Combo sitesini unuttum şu an. Allah Allah. Neyse komboya gerek yok, ben kombosuz da yenebileceğimi düşünüyorum. Pose of Duel, bottom four, Shield Shoot'u. Bu şey değil miydi ya? Ben hani hiç hareket etmeme şeyi sağlamıyor muydu? Niye hareket ediyor anlamadım. Şunu koyayım. Ya da Fluid Dragon koyayım. Ee, E U'ya bir saat kaldı arkadaşlar şeye sıfırlanmasına. Bu arada rankte birinci Akamen. Ona bayağı şey vermiş olması lazım şöyle. Ona da bakarım postadan ama postada mesaj yoktu galiba.
Oynamıyormuş ama nasıl birinci ben de anlamadım. Herhalde bayağıdır girmediği için böyle. Evet, tekrardan rakip buldu. Umarım bu sefer yeneriz. Ee, bunları yenebileceğimi düşünüyorum.
元気になって。
Ee, şu sağlıkçıya vuralım. Evet, gördüğünüz gibi oyunun en güçlü ninjasının gücü bu işte ilk roundda. Gördünüz mü? Ee, Dede de vurdu. Konan'la birine tek atmak istiyorum. Çünkü çok zevkli. Şu an e, Türkiye'de de var. Almanızı önerebilirim. Güzel bence. Kisame'ye vuralım.
水遁大光弾の
Kime daldı? Hidan'a daldı. Mantıklı aslında ama ama Konan'a da şey oluşturdu.
行きます。元気になって。
Ee, kaos oluşturdu. Bu biraz sıkıntı oldu. Şu kaosu hiç nefret ediyorum. Yine de gördüğünüz gibi Choji kelebek hareketini yaptı. Yapma bunu. Şey e, neydi bunlar? Onoki'nin pa e, pasifi bir tane daha vurma hakkı veriyor. O da Hidan'a verdi. Şey olduğu için, kaos olduğu için tekrardan vurdum. Şu an çok yanlış oynadığım için yenilebilirim. Cidden çok yanlış oynuyorum. Neyse, Onoki'nin skillini atalım. Umarım ölür. Ölmedi, inanılmaz. Çok şanslıyımdır biliyorsunuz zaten önceki videolardan da. Nasıl ölmedi şu an şaşırdım cidden. Ya bari Choji ölseydi yuh ya. Ee, arkadaşlar evet çok güzel oldu. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ya nasıl ama ben ilk skill'i önden ondan önce bastım. Her yer yıkıldı. Saçma yani. What the fuck. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, ben bir duşa gidiyordum. Ama çok saçma değil mi ya? Ha, hayret öldü. Hayret. Ee, skillini atmam lazım. Umarım atabilirim. Evet attım, güzel. Ee, büyük ihtimal main ölecek. Öldü, çok şükür. Konan'ı da atarım umarım. Evet, Konan'ın hareketini görüyoruz arkadaşlar.
鏡の舞。
Igama no Mai dedi. Çok güzel bir hareket. Şu an Türkiye serverında alabilirsiniz. Param olsa cidden alacağım. Belini kırdı.
Ee, Hidan gelecek.
終わりだ。
Onu unutmayalım arkadaşlar. Hidan iki roundda bir canlanıyor. Eskisiyle aynı özelliklere sahip.
行きますよ。
Gördüğünüz gibi Hidan geldi. Hemen atalım skillini. System error nasıl ya?
指示氷結。遅い。
Nasıl benden önce vurabiliyor? Biri bunu bana açıklayabilir mi?
行きますよ。
Çok saçma değil mi? Bu adam benden nasıl ilk sıradaki adamdan önce vuruyor?
遅い。
Hiç anlayamadım. Neyse.
行きますよ。
Konan kendi başına bir şeyler yapabilecek mi acaba? Diyecektim ki üçlü saldırı yapınca e, tekrardan geldi Hidan. Ya nasıl nasıl nasıl?
指示氷結。
Shinji Koketsu al. Al Shinji Koketsu kardeş.
遅い。
Ama geber ya. Allah Allah, tipe bak ya.
終わりだ。
Gördün şu an var ya. Şu an videoyu falan kapatasım geldi ya. Ha, çok şükür. Gülüşü çok güzel değil mi?
指示氷結。
Tam psikopat ya. E, Itachi kaçtı Sharingan sayesinde.
遅い。
Şu an şeyin içindeyiz sanırım. Ve kazandık galiba. <laughs> Kaybettik. Aman tanrım. Aman tanrım Itachi Reis. Cana bakın arkadaşlar, dört bin altı yüz on yediye üç bin sekiz yüz. Arkadaşlar ben bu şeyi, e, dizilişi denemedeki ninjaları yaptım. E, tabii ki bu ninja bence oyunun en güçlü ninjası. E, sen oyunu bilmiyorsun. Bence değil tarzı yorumlarda gelebilir. Onlara da saygı duyarım. E, bence güçlü ninjalardan biri ama ben en güçlüsü yazacağım. Ki ilk, ilk rounddaki gücünü gördünüz. E, bir saat sonra E U'daki şeyi göstereceğim. Oraya gireceğim. Güzel ninja gelirse oraya da çekmeyi düşünüyorum. E, bu tarz videoları istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Hani nasıl şey yapayım, nasıl, nasıl tarz çekeyim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.